Herkese merhaba arkadaşlar.
Hmm.
Müsait yepyeni videolar karşınızdayım. Yanımda Ayşen var.
Aho.
Ako, Ako oyunda.
Ako'nun hesabına abone ol.
Az dur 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 dur. Ha çift. Dur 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 dur.
Bir dakika az dur.
Arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum diyecektim. Daha demin sigara teacher videosu attım ama e, dışarıda çektiğim için çok ses gelmiş.
Az önce ben geldim.
Sonra ben bunu El Fatih.
Çok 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 çok.
Kanka yanlış karakteri seçtiğimi şimdiden anladım.
Dur ben sana yardım ederim.
Dur kanka gelme. Daha kendine yardım ediyorum bir de yardım ederim diyorsun.
Al bismillah.
Aga.
Ölüyor. Ah ölmedim.
Ölmüşsün kanka, ne bağırıyorsun?
Aa, orada da adamlar. Ay ben sizi hiç görmedim ya. Bismillah.
Allah var Allah.
Bismillah. Allah var demeyiz ha.
Oha. Bir şey değil mi? Pro ha, pro oynuyoruz ha.
Neyiz? Ah.
Bir şey değil mi? Kanka. Biz ölümsüz. <laughs>
Aa, kardeşim gel bakalım. Az önce öldürdüğümüz değil mi lan? Şu iki vuruşta öldürürüm bak. Tek... Ay vuramıyor. Ay kıyamam.
Ay kıyamam be.
Sıkıştırsana şunu. Vursana.
Ay kıyamam.
Helal.
İkisi.
Tekrar oynayalım.
<laughs> Tekrar oynayalım. Aa aslında yanlış karakter seçmemişim ha. Güzel oynuyor.
Evet bir iyi karakter aslında. İki, iki tane hani bir vuruşlu ya.
Aynen.
Birinci vuruşta kötü hasar veriyor.
Hı hı.
İkinci vuruşta öyle bir vuruyor ki.
İkinci vuruşta üç bin, üç bin iki yüz falan vuruyor diye biliyorum.
Şu ortaya uç orta. Aynen aynen bana mesela bir atar, sonra iki atar. Aa on level, on level o, on level. Birinin canını azaltacağım çok ona. Aha helal.
Aldım ama.
Gitsene oraya, ben yük topluyorum. Aa, öldürürsün hadi lan. Ana ölecektim.
Aga ya son anda vuruyordum. Son anda vuruyordum.
Aa ben ölüyorum.
Kanka sıkma. Şu an e, harcama. Yüke koştuğu zaman veya da kendine vurdurtma. Bekle, benim doğmamı bekle. İkisini de alırız var ya.
Aa onunki doğdu. Onunki doğdu.
Rahat alırsın. Rahat alırsın.
Aa on level ama on level. üç bin dokuz yüz yirmi on level o.
Onu alman yetiyor. Kanka üç bin. Allah.
Bismillah.
Hayır. Ya kanka ya.
Abi gel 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 gel.
Aga mesaj gel. Mesaj gel. Mesaj diyemiyor. <laughs> Evet. Evet kanka. Ölme ölme. Ölürsen var ya. <clears throat>
Şurada adam var bu arada.
Kanka ikinci vuruşuma kaldığım yerden devam etmek istiyorum ama olmuyor ya.
O altı ana burada şey çıktı. Savaş çıktı.
Anam.
Bismillah bismillah bismillah.
Kanka bu arada şunu öğrendim.
Ölüyorum.
iki bin altı yüz falan vuruyormuş.
Ama ben onu öldürdüm ya. Canım birdi.
Kanka yapacağın işte.
Bak hala orada bekliyor. Oo sekiz yük. sekiz yük çok sıkıntı. Onlar birbirine dalsın biz alırız.
Aha, aha, aha ben ölemedim.
Kanka.
Aha. Hadi lan, hadi lan.
Alırsın. Alırsın. Hayır. Alırsın.
Hayır abi, abi.
Alırsın, alırsın, alırsın kanka.
Bismillah, bismillah. Hayır, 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 hayır.
Alırsın, alırsın. Alırsın, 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 alırsın.
Alırım, alırım.
Çok az, çok az, çok az. Az daha dayan, az daha dayan.
Hadi lan, gel, gel abi.
Arkadaşlar çok büyük bir çatışma oluyor arkadaşlar. Çatışma.
Bu arada Allah. Allah yukarıda. Öldür. Öldür. Ölüyordum lan.
Aga ben seni alırsın diye vurmadım bir daha. Çünkü canı yüzdü.
Yemin et.
Neyse arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Üçüncü pardon.
Evet, üç.
Hadi, hadi yapacağız bu işi arkadaşlar. Çok güzel oynuyoruz. İnşallah keyiflidir. Bu videoyu sizden otuz kırk like bekliyorum.
<laughs> Geldi şu an.
<laughs> Cidden gelse var ya çok sevinirim.
Sen onu al. O birliği aldı, ben şunları alıyorum.
Hani keşke gelse ya.
Ne?
Aga bir tane adamların bir tane videosuna otuz kırk like geliyor.
Ha, aynen.
Ben yüz elli aboneyim. Yani beş like anca geliyor. Ben ona çok üzülüyorum işte.
Gel lan buraya. Gel lan. Hadi lan.
İzleyip de like atmayanlar var. Lütfen atın.
Abi öldürürsün. Hadi vur ona. Vur.
Kanka.
Abi nasıl? Onu öldürürsün. Vur ona. Vur bir. Vur bir.
Aga kaçıyor oğlum, kaçıyor.
Aa, nasıl? O gelirse oradan bu arada öldürürsün bunu. Ben geliyorum. Bekle beni.
Tamam senin geldiğin zaman saldıracağım.
Tamam orada de. Ana oradaymış lan.
Neyse zaten yavaşlattım.
Bismillah.
Diyeceğim de arkadaşı doğdu ya. Hayır hayır.
Aa, öldüm kanka.
Neyse neyse neyse. Neyse. Fazla eksi yemedik fazla.
İki eksi yedim ben.
İki eksi şimdilik <coughs> böyle olsun.
on altı kupa cepte şu an. Yine aynı şey yap kanka. Ben çok orada mallık yaptım.
Arkadaşlar gece kaçta yatıyorsunuz? Çok merak ettim. Kanka sen kaçta yatıyorsun?
onda falan. Yok, dokuz buçuk on gibi bir şey oluyor.
Cidden.
Hı. Sen?
Lan ben de altıda yattım dün ya.
Bismillah. Aa, öldürdüm. Good et. Gebereceğiz.
Kanka alırsın. Alamasaydın sana ne yapacağımı biliyordun değil mi?
Evet, domaltırdım beni. Aa, gerizekalı.
O nasıl bir konuşma? Terbiyesiz. Tavuk.
Hayır. Öldüreceğim.
Koş peşinden. Kanka beni bekleseydin de iyiydi yani. Al o büyükü de al. <laughs> Yetmezse gel benim.
Yetmesin. Aa, ben öldüm.
Evet arkadaşlar, Winner winner chicken'dir.
Daha doğmadı. <laughs> Daha donmadım.
Lanet olsun. Arkadaşlar çok çekişmeli bir maç yaşıyoruz. Çok çok.
Bismillahirrahmanirrahim. İmam oldum. <laughs> Geçen videoda imam olmuştum.
Ama o videonun herhalde sesi yoktu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Olsaydı iyiydi ya.
Aynen.
Ama en az bak en az en az var ya en az yüz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere Bismillah dedi çocuk.
Bismillah. bin x Bismillah yapsaydım. Tek mi? Gerizekalı. Ana! Bismillah. Hayır. Aa, helal helal evet.
Aldım herhalde kanka. Aldım aldım. İkisini de ben aldım.
Helal. Ölüyordum ha.
Kanka uzaklaşma sen benden.
Arkadaşlar şu gelen ee, bu bulutlara ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Alan mı? <laughs> Yoksa şey mi? Ben P U B G oynadığım için alan diyorum bazen.
Ben de alan diyorum bazen.
Abi. Enayi. <laughs> Abi bismillah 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 bismillah.
Enayi.
Ananı.
Enayi yemeği de iyi oluyormuş kız.
Ne diyorsun? Ha, öldüm. Hadi görüşürüz.
Beceriksiz. Nasıl yaparsın?
Aa, kupa geldi. Kupa geldi ama iki artı. Ay çok fazla.
Aynen iki artı geldi. Çok fazla arkadaşlar. O kadar fazla ki anlatamam.
Ha, benim görevim var. Yapalım.
Çok fazla kupa aldık. Şu an kırk bin kupa olduk. <laughs> Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ee, çok büyük bir başarı.
Çok büyük bir başarı.
Şo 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 şo.
yüz bin kupa olmak çok güzel bir duygu. Aksan beynini onun için satmış bulunmakta.
Kanka. Oradaki yükleri al bu arada.
Evet, şu an beynini kullandığı için bana akıl veriyor. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah daha çok versin beynini.
Neyse neyse neyse. Aa, oh, oh, oh.
Bismillah. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Ananı, ananı. Ölmedi, can bastı. Can nasıl bastı lan o?
Tamam
Arkadaşlar videoyu geri izleyip bakın yani can bastı orada, bir şey yaptı. Can mı bastı, bir şey mi yaptı?
Zıpladı zıpladı.
Yo zıpladı ama canı azdı. beş yüz falan da en az.
Zıplayınca canı çoğalıyor.
Hmm.
Evet. Galiba.
Emin misin? Ona göre bir şey diyeceğim ama.
Kanka Apo'nun nereye gittiğini söyledin mi?
Ha. Evet. Ne, ne, ne.
O kim?
Apo uzaklara gitmişti. Çok özlemiştik hıyarı.
Çaksana oğlum ona.
En son keltoş babana koş diyorduk.
Malsın ya. Evet. Çünkü kafasını sıfıra vurmuş. Bismillah. Bismillah.
Bismillah. Kanka bir şey diyeyim mi?
Yükleri al, yükleri al.
Ölürsem ağlarım. Ölürsem ağlarım.
Alamazsın tabii. Çaksana. Mal.
Adam iki tane vurdu. Nasıl öldüm anla anlamadım.
dört iki.
Nasıl lan? Ben iki eş.
iki iki. iki iki dört kardeşim. Matematiğim var. bir artı bir üç.
Senin ben beynin. Pis. Tövbe tövbe tövbe. Daha kanka küfür yok yani. Yani biz imamız yani.
Ne dedin lan?
Yani, yani sen şimdi Bismillah demezsen ölürsün.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar yine başlamış bulunmakta.
Atıyorum abi.
Kanka, kanka eğer konuşacaksan yüksek sesle konuş. Videolarda bakıyorum bazen senin sesin gelmiyor bu arada.
Tamam kardeşim, yüksek ses dedim. Böyle çok duyuldu.
Yüksek ses oluyor mu kardeşim?
Bismillah. Allah'ım adam alırsın kardeşim. Helal ki.
Alamasaydım bu arada dibimden
Severdim. Ona tek atarsın. İki attı aga.
ben de tek atarım diye sevinmiştim.
O seni öldürür bu arada, kaç.
Yuh gel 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 gelsin bir.
Öldürür. Gelsin mi? Gel gel gel.
Ulti var kanka, dondurur kaçarım o. <laughs>
Selam aleyküm. Aleyküm selam.
Lafımı geri alıyorum.
Alamam. Adam. Şu yirmi üçüm vardı bu arada.
Kim?
Senin.
Biliyorum. Bilmem ne. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Ne var lan?
Tamam tamam sustum. <laughs> İşte.
Orijinal.
Evet. Orijinal ya. <laughs>
Satıyoruz. Kesilenlere satıyoruz.
Satıyoruz kesinlikle. Ee,
Şurada böyle on metre. Kan bunlar bizi öldürür, ben haberiniz.
tamam şu şunu alırız bak. Şunu alırız. Senle alırız. Ama bunu bilmiyorum.
Benle ama. O sana sek atar kardeşim.
Kanka sıkıştırırsak imkansız olabilir.
Öldürür müyüz lan? Oğlum. On, senin canın gitmez. Ay, aman. Aa, arkadaşı geldi.
Takım arkadaşı doğdu.
Bul bul kaç. O sen iki atar bu arada.
Bul beni bul. Çikolata biskrem huyu bab. Kafam gitti.
Öldüm.
Kanka bir şey yap. Bir şey yap.
Okey.
iki bin beş yüz vurdu. Nasıl iki bin beş yüz vuruyor lan? Kanka bende bin yedi yüz vuruyor.
Hmm. Hmm. Kan çıkak mı ya?
Yok lan. Tamam çıkalım çıkalım. Arkadaşlar <clears throat> çıkıyoruz. Bu videomuz da bu kadar olsun.
otuz kupa. sekiz yüz yirmi dört jeton.
Seviliyorsunuz diyecektim. Kutu var. Hemen açalım. Bismillah bismillah.
Bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey çıksa ya. Bir şey çıksa.
Ay çıkmıyor ya.
Çıkmıyor işte.
Çıkmıyor.
<gasps> Sert çıktı.
Search.
Sert çıktı.
Aman amına koyayım
İlk defa sevindim. Bu arada vallahi yalandan değil kanka.
Bu da yalandan bir sevinme bu arada.
Surge'ü seviyorum. Yani bazılarını sevmiyorum yani. Mesela Griff'e sevinmiyorum ben. <laughs> Sevenler olacak aranızda ama Griff'i sevinmiyorum. Kusura bakmayın.
Al seçsene.
<laughs>
İnansınlar, kurgu falan değil arkadaşlar, buyurun.
Griff'e sevinmiyorum.
Yok yok şunu seç.
Ne kurgusu kardeşim? Buna kurgu diyenim ben beynini deler geçer. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Seviyorsunuz. Çok sevindim. Neyse.
Yorumlara falan alıyorum.
Dediğim gibi beş like bekliyorum. Yapmazsanız yüz like bekliyorum.
on like lan.
Hadi görüşürüz. Bay bay.